Teşekkür ederim.
Rica ederim hayatım. Ya hayır. Adam da bir tuhaf. Ne dediysem anlamadı ya. Bir kulağından girdi, öbür kulağından çıktı.
Hiç mi yumuşamadı?
Nerede? Bundan sonra evde oturacak deyip durdu. Hayır yani kızcağız evde oturup da ne yapacaksa anlamış değilim.
Ay çok üzüldüm ya. Yazık kainata.
Ben de üzüldüm ama elimden de başka bir şey gelmedi açıkçası.
Umarım en kısa zamanda düzelir.
Evet, bekleyip göreceğiz artık. Seliha'cığım ya bak ne diyeceğim. Senin bayağı bir uykun geldi. Sen içeride uyu. Ben burada koltukta rahat rahat uyurum.
Yok canım, olur mu öyle şey? Ben burada yatarım, sen yatağında yatarsın.
Olur canım. <laughs> Sen içeride yatacaksın. Ben şimdi sana mis gibi çarşaflar sereceğim. Sen bu evde misafirsin, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Tamam, sen burada rahatına bak, ben içeriği organize edeyim, tamam mı? Kahveni de soğutma ha.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın. Neler hazırlamışsın böyle Müfit? Niye zahmet ettin?
Ne zahmeti canım, bundan sonra böyle.
Çabuk alışırım ama.
Alış canım, ben sana her sabah hazırlarım. Omlet yumurtanın beyazından ve peynirli tost domatessiz.
Ay bir şey de unutma.
Unutmam. <laughs> Otursana.
Kim geldi acaba?
E, kapıcıdır.
Ya kızlar geldiyse?
Canım kızlar gelmişse de haber veririm, içeri geçersin, tamam mı? Sakin ol.
Tamam.
Hayırdır çocuklar?
Abi rahatsız etmiyoruzdur inşallah.
Ya seninle konuşmamız gereken önemli bir konu var da.
Ya müsaitsen. Ya zaten çok oturmayacağız. Abi rahatsız etmedik inşallah.
Yani bir misafirin varsa biz sonra gelelim.
Ee, bir misafirim vardı da demin telefon açtı, biraz gecikecekmiş. <laughs> E, ayakta kalmayın, otursanıza. Kainatın babası için geldiniz değil mi?
Yok aslında...
Ben görüştüm adamla ya, bir işe yaramadı biliyor musunuz? Çok inatçı adam. Nuh diyor, peygamber demiyor.
Ya Müfit abi, biz aslında kafe için geldik.
Kafe?
Niye apar topar devrettin abi kafeyi?
Para meselesi falan mı abi?
Yani e, pek değil de nasıl anlatsam şimdi size?
Seniha Hanım.
Hu hu! Seniha Hanım.
Aman İzafet, aman.
Seniha Hanım, gördüm sizi. Hu hu!
Patla İzafet, patla.
Seniha Hanım.
Allah Allah, bana mı öyle geldi acaba? Neyse.
İşler çok yolunda gitmiyordu aslında. Mesela bir müşteri geliyor, bir kahve içiyor, on saat oturuyor bilirsiniz.
Ya hiç haberimiz yoktu be abi.
Zaten de bir isteyeni vardı kafenin. Ben de düşündüm, taşındım. En iyisi vereyim dedim.
Çok üzüldük be abi.
Ben de üzüldüm. Sağ olun çocuklar. Yani ticaret hayatında böyle kötü sürprizler oluyor işte, ne yaparsınız? O kadar sene oturuyorsun, emek veriyorsun, işinin başındasın.
Aynen abi, doğru.
Borç harç aldı yürüdü. İşler böyle olunca ben de en iyisi bırakayım dedim. Neyse ya, dertlerimle daha fazla canınızı sıkmayayım.
E şimdi ne yapacaksın abi?
Vallahi bilmiyorum ne yapacağım ya. Bir süre çalışmamayı düşünüyorum. Sonra da bakacağız artık.
Abi bir yardımımız dokunursa...
Sağ olun çocuklar ya. Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Hiç de belli etmedi bizi, iyi mi?
E ne yapsın abi? Kendi kendine halletmeye çalışmıştır büyük ihtimal.
Ya keşke elimizden bir şey gelse de geri alabilsek şu dükkanı ya.
Ya benim aklımda aslında bir şey var ama bir kızlarla konuşmak lazım.
E tamam, konuşalım o zaman.
E tamam da Almila'yı arayamam ki yani. Gelmez.
Ben de Kainat'ı arayamam.
Ben Şebnem'i hayatta aramam.
Tamam o zaman böyle duralım.
Ya Özgür bir dakika. Tamam, Can Almila'yı arasın o zaman.
Olmaz.
Hayda, neden abi?
Olmaz işte.
Ya ben de çok meraklıydım senin Almila'nı aramaya ya.
Özgür, Kainat arar mısın?
Ya Kainat'ın telefonu yok. Yok, telefonu yok kızın ya. Bir türlü anlamadınız ya.
Doğru.
O zaman kabak senin başına patladı. Sen Şebnem'i arayacaksın.
Abi böyle şeyler vallahi benim içime doğuyor. Biliyordum ya. Şimdi işin yoksa Şebnem'den azar işit. Ama yapacak bir şey yok tabii.
Çekinme ya.
Hmm.
Ay. Buyurun Şebnem Gürsoy'un telefonu. Selim Bey, size nasıl yardımcı olabilirim?
Çok kısa keseceğim. Acilen görüşmemiz lazım.
Yalnız ben pazar günleri çalışmıyorum efendim.
Şebnem, önemli bir konu var ama.
Ya Allah Allah, bitmedi senin önemli konuların. Anlamıyorum ki, uzay mekiği mi indiriyorsun, ne yapıyorsun? Bitmedi önemli meseleler, bitmedi.
Konu Müfit abi Şebnemciğim.
Ha, Harun Bey'i alet ettiğin yetmedi, şimdi de Müftü abiyi alet ediyorsun değil mi pis işlerini?
Ya Şebnem durum ciddi diyorum. Özgür'le Can da yanımda. Kızları topla yarım saate buluşalım. Senden haber bekliyorum. Hadi görüşürüz.
Ee, ne diyor Selim?
Vallahi bilmiyorum. Yani Müfit abiyle ilgili bir durum var dedi. Ciddi dedi. Kızları da topla gel dedi.
Ha. Siz gidin. Ben gelemem haliyle.
Ay <laughs> bebeğim, bebeğim lütfen. Ya sen Şebnem Gürsoy'u tanımıyor musun? Şebnem Gürsoy iki saniyede çıkış biletini boynuna asar. Ondan sonra seni after party'ye götürüp üstüne bir de grubun solistiyle tanıştırır. Bekle ve gör. Evet. Dedim Kazım amcacığımın canı kesin kahve çekmiştir, o yüzden ellerimle yaptım. Yanına da lokum koydum en güllüsünden. Neden? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye. Buyurun.
Sağ ol kızım, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Söyle bakalım ne istiyorsun?
Ben mi? Ben kendim için hiçbir şey istemiyorum. Neden? Çünkü ben bencil bir insan değilim. Ben sadece insanların mutluluğu, insanların iç huzuru, insanların iyiliğini istiyorum. Yani şu güzel havada insanlar çıksa deniz kenarında dolaşsa, bir hava alsa, değil mi?
Olmaz.
Ama hemen olmaz diyorsun. Sen de Kazım amcacığım. Yani kainat da insan. Evcinin dobi değil ki.
O ne be?
Aa, ama her şeyde bir anlamamazlıktan gelmecilik, bir vurdum duymazcılık, bir bilmemezcilik. Hayret bir şey. Evcin Dobi var ya, benim gibi gözleri kocaman, gözleri renkli renkli. Allah Allah.
Vallahi bana bakma. Tek kelimesini anlamadım ben.
Heh, ama ne diyoruz her zamanki gibi Aliye teyzeciğim? Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp değil mi? Heh. Şimdi demek ki ne yapıyorum ben? Bundan sonra sizi kalkındırmak için, sizi geliştirmek için size kendimi adıyorum. O yüzden gidip size Harry Potter'ın bütün eserlerini cilt cilt önünüze yığacağım. Ama şöyle bir problemimiz var tabii. Harry Potter yedi cilt. Şimdi ben bunları gidip alsam tek başıma nasıl taşıyayım ben küçücük ellerimle? Kainat arkadaşım da bana yardım etse diyorum.
Olmaz. Almila'ya gidin canım. Allah Allah. Kainat cezalı. Kapı dışarı çıkamaz.
Peki.
Ne oldu after party?
Şimdi kainatcığım şöyle bir şey. Şimdi insanların başarıya giden yolda bazı çetrefilli yollar, engebeler ve kasisler vardır. Ama ne olmadı işte be.